Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin. Rızasından ayırmasın. Birinci bölümde Hicri takvimle alakalı biraz genişçe anlatıma girmiştik. Bugün inşallah devam edelim. Rivayetlerde var ki bütün peygamberler kameri takvime göre hareket etmişlerdir. İbadetler çünkü kameri takvime göre hep. Tevbe suresi 36'da da bir önceki sohbette kısaca vurgulamıştım. İnne iddete şuhur indallahi itna aşere şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha erbaatun hurum diyor. Yerleri gökleri yarattığı ilk günden beri ayların sayısı 12'dir. Bunda değişiklik yoktur. Onlardan dördü haram aylardır diyor. Haram aylar kameri aylar. Ocak, Şubat, Mart olacak hali yok. Yani miladi takvime göre olacak durumu yok. Şemsi, güneş takvimine göre değil yani. Onların hangi aylar olduğu haram aylarını Peygamberin bizzat kendisi belirtiyor. Ve bunu biz haram aylar konusunu yaptığımız sohbette anlatmıştım teferruatıyla. Bunların da haram ayların da işte birinci ay Muharrem ayı. Aynı zamanda haram ay olduğunu söylemiştik. Recep ayı 7. ay, 11 ve 12. aylar Zülkade ve Zülhicce'de böylece toplam 4 ay haram aylar demiştik. Bir haram aydan Zülhicce'den çıkıp diğer bir haram ay olan ve senenin ilk ayı olan Muharrem ayına gireceğiz ve Muharrem ayının biri de Hicri yılbaşımız, Allah mübarek eylesin. Tekrar tebrik ediyorum bizim için ve cümle İslam kardeşlerimiz için. İnsanlık için de hayırlara vesile eylesin Rabbim. İlk peygamberlerden beri, Adem Aleyhisselam'dan hatta beri kameri aylar kullanılıyor demiştik. İşte bu ayeti kerime onu söylüyor, ilk günden beri ayların sayısı 12 idi. Bunlardan 4'ü haram aylardı diyor. Haram aylar hangisinde? Kameri takvimde tabii ki. Hicri takvim ise kameri takvimi esas alıyor. Yani kamer ay demek demiştik. Şems de güneş demek. Güneş takvimini değil, ay takvimini baz olarak alıyor. Hicri takvimin belirlediği, yani Şura ile Hazreti Ömer devrinde belirlenen ise milat. Takvimin başlangıcı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle birlikte Medine'ye hicretlerini esas almış demiştik.
Kameri takvim İslam'da kullanılıyor. Mesela hemen hemen bütün ibadetler kameri takvime göredir. Ayın hareketlerine göredir yani. Mesela işte hac ayındayız, Zülhicce. Hac neye göre yapılır? Ocağa, Şubat'a, Mart'a, Nisan'a göre yapılmaz yani. Senenin içerisinde kameri aylardan Zülhicce'ye göre yapılır. Zülhicce'de Arafat'a çıkılır. Efendim, hacılar hacı olur. Onu teferruatıyla eskiden anlatmıştık. Hatırlarsınız. Kurban. Kurban bayramı yapıyoruz. Kurban kesiyoruz. Neye göre yapıyoruz? Kameri takvime göre yapıyoruz. Değil mi? Başka çok da yani sayalım birkaçını. Bayramlar yapıyoruz. Dini bayramlarımız, Kurban bayramımız, Ramazan bayramımız yine kameri takvime göre. Mevlid-i Nebi, Peygamberimizin doğumu Rebiülevvel ayının içerisinde. Neye göre? Kameri takvime göre. Yani zekat verecek, zekat mükellefi olan kişiler neye göre? Kameri takvime göre verecek. Bunun dışında da yani mübarek gün geceler, Kadir gecesi yine öyle, Berat gecesi yine öyle, Miraç gecesi yine öyle, Regaib gecesi öyle, Üç aylarımız Recep, Şaban, Ramazan hep nedir? Kameri takvime göredir. Miladi takvime göre değildir. Yani say sayabildiğin kadar. Dolayısıyla bu Müslümanlar için olmazsa olmaz bir takvimdir. Ama maalesef 1925 miladi yılında Cumhuriyet kurulduğu zaman Batı'ya uyum yasaları içerisinde miladi takvime geçilmiş, hicri takvim lağvedilmiş, geçersiz sayılmış. Ama Müslümanlar bütün ibadetlerini hemen hemen neredeyse hicri takvime, kameri takvime göre yaptıklarından dolayı terk edebilirler mi? Terk etmesi mümkün değil. Kameri takvimden vazgeçilmesi mümkün değildir. O zaman ibadetler hep, biraz evvel saydıklarım da başka ibadetler de hepsi duman olur. Allah korusun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum. Müminlerin, Müslümanların işlerini önemsemeyen, dertleriyle dertlenmeyen, dertlerini dert edinmeyen onlardan değildir. Öyleyse bu takvimi önemsememiz lazım. Bu kameri takvimi, hicri takvimi, hicri yılbaşını önemsememiz lazım. Önemli bir gündür, bayramımızdır adeta. Bayram gibi Allah'ın izniyle İslami edep dairesinde kutlamamız lazım. Ve bir ibadet olarak tabii ki ihya etmemiz, idrak etmemiz lazım. Rabbim nasip eylesin. Kameri takvime göre ibadetlerimizi yaptığımız zaman bir başka güzel yönü de şudur ki, kameri takvim her sene 10,5 gün erken geldiği için bazen yaza denk gelir ibadetler, mesela Ramazan bazen kışa denk gelir. Bazen bahara, bazen sonbahara. Yani sene içerisinde gezer, bütün seneyi değişik mevsimlerde dolaşa dolaşa her mevsime bir şeref kazandırır. Ayrıca Dünya üzerindeki bütün Müslümanlara eşit olarak dağıtır. Eğer senenin belli bir gününde mesela diyelim yazın kutlayacak olsak mübarek geceleri, günleri, bayramları ya da Ramazan'ı diyelim. Oruç tutma sadece birileri her sene yaza denk gelecek. Dünyanın öbür tarafındakiler ise her sene kışta Ramazan'ı idrak edecek. Birileri de her sene sonbaharda idrak edecek. Hep aynı yerde kalacaktı. Olmaz. Her yeri de gezmesi gerekiyor. Bazen bize bahar, bazen başkalarına bahar. Bazen bize yaz, bazen başkalarına yaz ya da kış olacak. Böylece dünyanın her yerindeki Müslümanlar aynı anda Ramazan'ı değerlendirecek, ihya edecekler ve bazen onlara yaz gününe denk gelecek, bazen bize yaz gününe denk gelecek, değil mi? Böylece bir dağılım olacak. Bunda da bir güzellik var. Bir başka yönü ise İslam'da dinamizm hakimdir. Hareketlilik hakimdir. Donukluk hakim değildir. Ne yapacak? Sürekli insan değişikliklerle imtihan edilecek. Bazen yaz ile imtihan olunacağız, bazen kış ile, bazen soğukla, bazen sıcakla, bazen geceyle, bazen gündüzle. Onun için 21. sure olan Enbiya suresinin 35. ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne. Biz sizi bazen şerli şeylerle, bazen hayırlı şeylerle, bazen hoşunuza giden şeylerle, başka ayette de ve بَلَوْنَهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ diyor. Bazen iyi şeylerle, bazen kötü şeylerle deneriz. Yani her zaman senin hoşuna gittiği şeyler olmaz. İmtihanda hep hoşuna giden şeyler, sorular çıkmaz. Bu da aslında bizim lehimize. Neden? Hep kışa hazırlanmak, kışa alışmak da kötü. Hep yaza alışmak da kötü. Yazın ayrı güzellik, kışın ayrı güzellik. Bazen Ramazan'ı baharda, bazen yazda, bazen kışta, bazen... Yani sürekli değişiklik var. Bayramlarımız da öyle. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Mevlid Kandilimiz, efendim diğer mübarek gün ve gecelerimiz hep değişir. Yerleri değişir. Bir dinamizm hakimdir. Bir canlılık hakimdir. İnsan sürekli soğukla da, sıcakla da, yazla da, kışla da, uzun gecelerle de, kısa gecelerle de hep denenir, imtihan olunur. İmtihanlarını başarıyla geçenlere ne mutlu. Bakara suresi 189. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, Peygamberimize soruyorlardı, yes'elûneke anil ehille, ayın evreleri ya da bizim tabirimizle safhalarını soruyorlar. Hilalleri soruyorlar. Hilal, ayın evreleri, safhalar içerisinde başta ve sonda değil mi hilal? C şeklinde.
Ayın başında ters C şeklinde olur. Ayın sonunda düz C şeklinde olur. Bizim Türkçedeki C harfi gibi yani. Hilal biliyorsunuz. Ayın ilk günlerinde, ilk 3 gününde olur hilal. Ayın sonlarında da son işte 2-3 günde de ne olur? Köhne hilal, eski hilal olur. İşte bunu soruyorlar. Hilalleri soruyorlar. Kamerin durumlarını, evrelerini soruyorlar. Yes'elûneke anil ehille kul hiye mevâgîtu linnâsi vel hac. O hem insanlar için bir ölçüdür ama vakit ölçüleridir, hem de müminler için hac ve benzeri ibadetlerde, birçok ibadetlerde vakit ölçüleridir diyor. Bakın kamere göre yapılacak ibadetler hep genelde. Ayın da kendi içerisinde evrelerinin olması, safhalarının olması, bir ay içerisinde, 4 hafta içerisinde ki 12 tane ay var senede. Miladi takvimde de 12 ay var ama kameri aylar 29,5 gün sürer. Dolayısıyla buçuk olmayacağına göre bazen 29 çeker, bazen 30, bazen 29, bazen 30 olur. Böylece 354 gün tamamlanır. Ayın evrelerinden ilk başlangıcına hilal diyoruz, yeni hilal diyoruz. Ay yeni çıkmaya başladığı zaman hilal ters C şeklinde batı ufkunda, güneş battıktan az sonra, güneşin batma sırasında batı tarafında güneş batarken baktığımız zaman ters C şeklinde bir hilal oluşur. Şöyle 5 dakika falan gözükür. İkinci gün biraz daha fazla gözükür. Aynı vakitlerde, güneşin batma vakitlerinde böyle biraz daha kalınlaşmış ve belirginleşmiştir. İşte 10 dakika falan görüşür. Derken 15 dakika, 20 dakika öyle her gün kalınlaşır. Yani ilk 3 günden sonra yine hilal demiyoruz. Kamerin değişik evreleri var. Yarım ay olduğu zaman, ayın yarısı karanlık, yarısı aydınlık olduğu zaman dörtte biri geçmiştir. İlk hafta geçmiştir. Ayın dörtte biri ilk hafta. Ki buna ilk dördün denir. Sonra dolunay olur. İkinci haftada dolunay olur. Ki buna İslami terminolojide biz Bedir deriz. Dolunay. Bedri tam. Tam dolunay olduğu zaman da Bedri tam deriz. Bedir dolunay demek. Kamer genel manada ismi. Hilal ise başta ve sondaki hali. Tekrar dolunaydan sonra incelme başlar. Bu kez ayın öbür tarafı aydınlanmaya başlar. Güneşten aldığı ışığa göre değişiyor değil mi aydınlık kısmı? Sonra azalır, azalır, azalır. Köhne hilal olur. Köhne hilal de sabahları gözükür. Sabah namazına kalkanlar güneş doğmadan az önce doğu ufkunda görürler. Güneş doğmadan az önce.
Yeni hilal güneş batarken batı ufkunda gözükür. İncecik ters C şeklindedir. Eski hilal yani köhne hilal ise sabah ayın sonlarında son 2-3 gün içerisinde gözükür. Bu kez düz C bayrağımızdaki hilal şeklinde gözükür. Sönüktür tabi, ışığı azalmıştır iyice. Köhne hilal, her şeyin bir sonu vardır. Onun da bir sonu vardır. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Köhne hilal sabah hilali de denir. Sabah namazına kalktığımız zaman güneş doğmadan az önce gözükür. Sonra kavuşma devresi başladığında 2 güne yakın hilal, ay hiç gözükmez. Ay hiç gözükmez. Ondan sonra yeni ay başlar. Birkaç gün sonra, 2-3 gün sonra yeni hilal bu kez batı ufkunda ters C şeklinde görünecektir. Bu hem tefekkür açısından bilmemiz gereken şeylerdir. Hem de İslami şeylere, literatüre vakıf olmamız açısından ki amellerimiz hep buna göre, ibadetler buna göredir. Hem tefekkür açısından Allah'ın yüce kudretini gösteren alametlerdir bunlar. Takvim işte. Takvim de Arapçadır kelime olarak. Kıvamdan gelir kökü, kıvam kökünden gelir. Vakte kıvam vermek, ölçüye, birime sokmak manasında, şekillendirmek manasındadır. Hilal kelimesi de bir şeyin ortaya çıkması, zuhur etmesi demektir. Ve yüksek sesle bunu haykırmak demektir. Sevinçle haykırmak demektir. Kelime manasını söylüyorum. Bundan dolayı yeni hilal, yeni ay ortaya çıktığı zaman Allahu Ekber dermiş Müslümanlar. Yeni hilal ve dua edermiş Peygamberimiz. Dua her ayın hayırlı olması için, kendimiz için, ailemiz, sevdiklerimiz için ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile olması, şerlerin de def olması için, bu ayın hayırlı geçmesi için dua edermiş. Biz de dilimizin döndüğü kadarıyla böyle dua edelim. Her ayın başında böyle dua etmek sünnettir. İşte Muharrem hilali girecek, o duayı edebiliriz. Allahu Ekber diye yüksek sesle tekbir getirmek, tehlil getirmek, la ilahe illallah demek, buna ihlal de denir. Tekbir getirerek yeni hilale dua etmek işte. Yeni hilal için dua etmek, yeni ay için dua etmek. Bu yüksek sesle telbiye getirmek de, hacılar mesela yüksek sesle telbiye getiriyorlar değil mi? Ne diyorlar? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk ilahir. İşte onu söylemeye de telbiye diyoruz veya tehlil diyoruz. Yüksek sesle telbiye getirme. Yüksek sesle kelime-i tevhidi söylemeye de tehlil diyoruz. Demek ki ayın baş kısmında ve son kısmında hilal var. Baş kısmındakine yeni hilal, son kısmındakine köhne hilal ya da eski hilal diyoruz. Ortada ise dolunay şeklini aldığına da Bedir diyoruz. Allah hepsini de bizim için çok büyük hayırlara vesile eylesin. Aslında bunlar tefekkür tabloları dedik. Mesela aylarla alakalı ayetler var, hadis-i şerifler var.
Ayın çünkü vücudumuz üzerinde, dünya üzerinde, bitkiler üzerinde, her şey üzerinde, denizler üzerinde çok büyük etkileri var ki mesela denizler dedik, medcezir olayları değil mi? Sular yaklaşık 7 metre kabarır. Med kabarır. Vücudumuzda da böyle kanımız kabarır. Dolunayın çok büyük tesiri olur. 384 bin kilometredir uzaklığı ayın. Güneşe göre bayağı yakın, 384 bin kilometre. Yakın dediğimiz güneşe göre. Güneş 150 milyon kilometre uzakta. Ay ise 384 bin kilometre uzaktadır. Dünyanın ekvatordan en şişkin göbeğinden çevresi 40 bin kilometredir. Yani 7,5 katı. Dünyanın çevresinin 7,5 katı 384 bin kilometre uzaktadır ay. Onun tesiri var tabii, çok büyük tesirleri var. Onların tesirlerine karşı da mesela dolunay zamanlarında sular nasıl kabarıyor? Aynı zamanda insanın damarlarındaki kanlar da kabarma vardır, tansiyonda yükselme vardır. Onun için hacamatı o günlere denk getirir Peygamberimiz. Bugün de bilim artık ona geldi değil mi? Hacamatın efendim kan hücumunun bazı hastalıklara özellikle beyni ve kalbi tehdit ettiğini, sebep olduğunu söylüyorlar yani. Hatta kriminolojik raporlarda da, suç raporlarında da polislerin incelendiği zaman bütün istatistikler mehtaplı geceler dediğimiz eyyam-ı bîd, dolunayın tesirinin en çok olduğu geceler, günler 13, 14, 15 her ayın ne oluyor? Suçlar en fazla oluyor. İnsanlar en çok asabi oluyor. Ayın tesiri çok. Onun için buna karşı tedbir olarak da Peygamberimiz mesela ne yapıyor? Her ayın 13'ü, 14'ü, 15'i oruç tutarmış. Sünnettir değil mi? Her ayın 13'ü, 14'ü, 15'i oruç tutmak sünnettir. Bazen de Peygamberimiz her ayın başı, ortası, sonunda tutarmış. Her ayda 3 oruç tutulursa kullu hasenetin bi aşri emtaliha, her hayır 10 katıyla değerlendiriliyor Allah katında. Dolayısıyla 3 tane oruç tutan sanki bir ayı oruç tutmuş gibi. Her aydan 3 gün oruç tutan bütün sene oruç tutmuş gibi sevap alır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ayın evrelerinden bahsettik. Hepsi tefekkür tabloları dedik. Mesela bir ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu ay üzerindeki, güneş üzerindeki kudretinin, azametinin tecellilerini, rahmetinin, nimetinin güzelliklerini vurgularken diyor ki İsra suresi 12. ayeti kerimede geceyi de gündüzü de size alamet olarak, kudretimin alameti olarak yaratmışım. Ve ceannel leyle ve nehare ayeteyn. İki ayet olarak, iki delil. Ayet delil demek. Ayet alamet demek. Ayet nişan demek. Nişan, alamet, delil, gösterge. Ben geceyi de gündüzü de diyor, kudretimin, rahmetimin, size olan lütuflarımın alameti olarak Yaratmışım. Femehamne ayetel leyli. Gecenin ayetini, gecenin alametini silikleştirdim. Gecenin alameti, gecenin ayeti nedir? Gecenin en bariz alameti ay ışığıdır, aydır, ay ışığıdır. Ayın kendinden ışığı olmadığına bu ayeti kerime aynı zamanda mucize olarak parmak basıyor. 1400 sene evvel Peygamberimize bu ayet-i kerime indirildiği zaman astronomik bilgilere göre bilimin bilmesi mümkün değildi. Değil mi? Ayın ışığının güneşten yansıdığını bilemiyorlardı. Ay da kendinden bir ışıklı eskiden parçaydı. Ama ne oldu? Sonra ışığını giderdi Allah Celle Celaluhu. Onu söylüyor. فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ. Gecenin ayeti olan, gecenin alameti, delili olan, en bariz göstergesi olan ayı, ayın ışığını silikleştirdim diyor. Gördünüz mü? Mucize aslında yani. Ve cealna ayeten nehari mubsiratan. Gündüzün alameti olan ayeti, alameti, göstergeyi, yani güneşi ve ışığını ise sizin için diyor parlak kıldım. لِتَبْدَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ. Gecede ve gündüzde Allah'ın size olan nimetlerini alasınız. Allah'ın gece ve gündüzdeki maddi ve manevi rızıklarını elde etmek için çalışasınız. Ve لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Ve aynı zamanda takvimlerinizi, hesaplarınızı, vakit ölçülerinizi en güzel bir şekilde yapasınız diye geceyi de gündüzü de yaptım. Gecenin gündüzün alametlerini de ortaya koydum. Gecenin alametini yani ayın ışığını giderdim. Femahavna, mahvettim, sildim. Mahvetmek, silmek demek Arapça. Femahavna ayetel leyli. Gecenin ayetini, delilini silikleştirdim. Gördünüz mü? Yani kendinden bir ışığı yoktur. Yunus suresinin 5. ayeti kerimesinde diyor ki Allah Celle Celaluhu kudretini gösterirken huvellezî ceale şemse diyâen vel kamere nura. Allah Celle Celaluhu ki diyor güneşi ziya olarak yarattı, yaptı, kıldı demek ceal. Ne yaptı? Ayı da diyor nur olarak yaptı. Birine ziya diyor, diya Arapçası, Türkçe'de ziya deriz ya, ışık, ışık kaynağı demek. Kendinden ışık olursa ona ziya deniyor. Nur ise kendinden ışık olması gerekmiyor, başkasından. Demek ki ayla güneşin ışıklarının farklı olduğuna burada da parmak basıyor. Birinin ışığına diya diyor, ziya diyor Türkçe tabirle, öbürüne de ne diyor? Nur diyor. Bu da neyi gösteriyor? Yine mucizedir. O zaman Allah'ın Celle Celaluhu bu yüce ayetleri karşısında secde etmek, tefekkür etmek, tezekkür etmek, zikretmek, Allahu Ekber deyip hamd etmek, şükretmek lazım. Ayla güneşle alakalı daha çok güzellikler var da mesela ay 380 bin kilometre, 384 bin kilometre ötede dedik. 37 bin kilometre hızla dönüyor. 37 bin kilometre hızla gidiyor. Dünyamız ise 108 bin kilometre hızla gidiyor. Güneşimiz 720 bin kilometre hızla gidiyor saatte. Milyonlarca kilometre hızla giden yıldızlar var. Hepsi tefekkür tabloları, hepsi ayrı ayrı güzellikler. Rabbim gerçek manada tefekkür eden ve Allah'a hamd eden, şükreden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.